Evet, şimdi markalar arasına hemen Hakan Ömer Gider'i de alalım istedim buradan geçerken, yakalamışken, e, diğer markayı beklerken konuğumuzu. Hakan Ömer Gider, e,
Evet. <laughs>
aynı zamanda e, eğitmen ve e, Bayim Olur Musun Fuarı'nın yönetim kurulu üyesi. Onun görüşleri de bizim için çok değerli. Çünkü uzun yıllardır fuarcılık alanında, bu sektörde çok iyi projeler yapmış. E, fuarcılık alanında eğitimler vermiş birçok ticaret odasında. Fuarcılık hem ziyaretçi tarafından hem de katılımcı tarafından e, nasıl e, bir e, sistemle, nasıl bir iletişim yöntemiyle olması gerektiğiyle ilgili çok kıymetli eğitim içerikleri var aynı zamanda. Bu konunun profesyonellerinden biri aslında. Ee, onun bu fuarla ilgili değerlendirmeleri ve bu fuarın organizasyonunun içerisinde olması da çok kıymetli bizim için. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Hoş bulduk Edibe Hanım. Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler.
Nasıl geçiyor? Bugün üçüncü gündeyiz. Biraz değerlendirebilir misiniz fuarı?
Efendim yirmi bir yılın üzerine üçüncü yıl, e, gündeyiz. Yani yirmi yılın üzerine diyelim, daha doğru anlatım olacak.
Evet.
Bu sene biz yirmi birincisini organize ediyoruz bu fuarın ve yıllardır da çok başarılı bir fuar olarak devam ediyor. Katılımcıların birçoğu bu fuarda bir farklılık hissettiklerini söylüyorlar.
Hı hı.
Buradan kameraların önünde söylemeyelim bunu, bilenler biliyor. Çok özel çalışmalar yaptık biz bu fuar için.
Hı hı.
E, o yüzden de bir farklılığımız ortaya çıktı gerçekten de.
Hı hı.
E, çok teşekkür ederim yaptığınız övgüler için. E, hakikaten de Türkiye'de ilk fuarcılıkla ilgili, bir fuarı nasıl hazırlanmayla ilgili eğitimi hazırlayan kişi olarak herhalde tarih notlarına girmişim, tarihin notlarına, sayfalarına girmişimdir.
Hı hı. Evet.
E, fuar çok değerli bir kavram. E, firmaların hepsine öneriyorum. Hala face to face, yüz yüze olmak çok değerli bir şey. E, pazarlamanın bütün unsurları fuar anında kullanılabiliyor.
Hı hı.
E, dijitalinden e, konvansiyoneline kadar işte e, her türlü etkiyi kullanabiliyorsunuz fuarda.
Hı hı. Hı hı.
E, yirmi bir yıldır fuara katılan firmalar göre göre o kadar güzel üst üste koymuşlar ki harika bir e, şölen yaratıyorlar burada.
Hı hı. Hı hı.
Ziyaretçileri çok güzel ağırlıyorlar. E, yeme içme konusunda çok başarılılar. Zaten bu tarz firmalar.
Hı hı.
Diğerleri de çok güzel ağırlamalar yapıyorlar. Ee, siz geçen gün programda da söylediniz. Hani bu e, genel bir şey değildir, gerçektir.
Hı hı.
Beş duyu organına hitap eden her şey satışa getirir insanları.
Hı hı.
Yani satış beş duyu organına hitap etmeli. İşte fuar alanı beş duyu organımıza hitap ediyor. Görüyoruz, duyuyoruz, efendim dokunuyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra e, Burnumuzla kokluyoruz ki içerisi gıda reyonları çok sağlam. Ve ne yapıyoruz? Bir de tadıyoruz. Bu beş duyu organı zaten e, ne satarsanız satın satışı getiriyor.
Satışı getiriyor.
Şöyle fuarın alanında dolaştığımızda hiçbir fuarda olmayan bir şeyle karşılaşıyoruz. Normalde fuarlara insanlar gider bir şey satın alır. Ya bunu bir makinedir bir yere kurar kullanır. Ya bunu alır alsat yapar. Bizde tamamen bir ticaret var.
Hı hı.
Her bir stand fırsat kokuyor. Bakın güzel koku bu. Fırsat kokuyor.
Evet.
Cebinizde olan para ya da olmayan para, sevdiğiniz bir dostun yatırımcılığıyla girebileceğiniz o kadar çok iş var ki içeride.
Hı hı.
Yani böyle e, E Y T'lileri buraya davet ediyorum mesela. Çok güzel paralar aldılar. O paraları değerlendirmek için E Y T'liler son iki günümüz buyursunlar gelsinler. Keza aynı şekilde beyaz yakalı dostlarımız. Herkes diyor ki biz bu işi e, bıraktığımızda ne yapacağız? İşte gelin, burası size en güzel yer. Yani size ufuk açacak en güzel yer burası.
Hı hı.
Gelin bunu yapın. Şimdi ben fuarımı övmek istemiyorum. Ziyaretçiler ve katılımcılara sorduğumuzda çok güzel bir fuar olduğunu söylüyorlar. Ticaret var burada. İsim vermeyeceğim. İçeride dün on beş tane franchise veren firma var. yirmi tane var. on tane var. üç tane var. Herkes bir ticaret yapıyor içeride. Ee, biz bu çatının altında, e, ben fuardan sonra bir rakam belirlemeye çalışacağım ama milyon milyon dolarların ticareti dönüyor içeride. Ama gelmesinler, para yok burada. <laughs> Hani parayı almaya gelmesin kimse.
Evet, burada evet, ticari değer açısından çok kıymetli bir sahne aslında burası.
Kesinlikle.
Doğru yatırımcıyla doğru markaların bir araya geldiği ve birebir face to face ilişki kurduğu, tanıştığı, görüştüğü, e, bir, e, iş alanı aslında, e, network alanı. Burada ayrıca her bütçeye uygun markalar görüyorum ben röportajlar sırasında da. Bu, e, şeyi nasıl sağlıyorsunuz Hakan Bey, bu dengeyi?
Valla denge şöyle, herkes gücüne göre bir fiyat belirliyor.
Hı hı.
Markanın gücü çok önemli burada. Yani burada hani marka eğitimi falan veriyorlar ya, o tüm eğitimci dostları da bekliyorum. Marka nasıl bir şeymiş burada da kendileri de gözlemlesinler.
Hı hı.
Dostlarıma da davet ediyorum. Burada markaların bir geçit töreni var. E, yeni çıkan bir markanın fiyatıyla eski bir markanın, köklü bir markanın fiyatı aynı olmuyor. E, franchising kendine has bazı tabirleri vardır.
Hı hı.
Mesela e, işte o franchise bedeli denilen bir bedel var. O tabeladan alınan paradır.
Hı hı.
Bu firmanın büyüklüğüne, gücüne, yaygınlığına göre alınır. Bir fee vardır, satıştan komisyondur.
Hı hı.
O da aynı şekildedir.
Hı hı. Hı hı.
Güçlü olan en iyi şekilde kendini burada ifade ederek en iyi parayı da alabiliyor. Tabii fuar için çok güzel kampanyalar yaptılar.
Hı hı.
Normal bedellerin çok daha altında franchise bedelleri, bir yıl almayalım fee denilen firmalar da var.
Hı hı.
Yani gelecekler, tek tek dolaşacaklar ve buradan çıktıklarında mutlaka gelecek yirmi yıllarının Bir vizyonunu görecekler.
Sürdürülebilir bir e, reel sektörde olmanın duygusunu yaşayacaklar.
Evet.
Öyle bir vizyon da var. İçerideki markaların birçoğu böyle bir vizyon da veriyor. Peki iki bin yirmi dört yılı e, yeni bir e, sanırım bir ara fuarınız daha olacak. Normalde yılda bir kere, biraz Bayim Olur Musun'dan bahsedersek fuar projelerinizden.
Şimdi Türkiye'de franchise deyince aklımıza hep gıda marketler, gıda yerler, işte hamburgerciler, dönerciler vesaire gibi sürekli gıda ağırlıklı yerler geliyor. Biz gıda ağırlıklı yerlerin dışındaki franchise verenleri Daha farklı bir görüntü olacak ve bugüne kadar fuarımıza
Bunun bir oryantasyonunu yapıyorsunuz galiba. Burada sadece e, röportajlar sırasında da karşılaştık. Sadece gıda firmaları yok. Hatta çok enteresan bir e, marka var içeride. Karaoke e, sistemleri var ve karaoke sisteminin franchise'ını veriyor.
Evet.
E, bir yazılım şirketi var. Siz bahsedin isterseniz.
Tabii. Kafenizin bir köşesinde.
Köşesine böyle bir sistem kurulabilir.
Kesinlikle ya da bunların olduğu Türkiye'de de şubeleri açılmış.
Gerçekten harika. Çok ilginç bir fuar yapısı var aslında içeride. Ben şunu fark ettim. Hem franchise veren e, firmalar var, hem de franchise veren, bayilik veren firmalara çözüm üreten markalar da var.
Evet, evet.
Onu buluşturmanız da kıymetli. Çünkü içeride e, çözüm üretenler de e, işbirliği yapıyorlar katılımcılarla. Katılımcılar da e, yeni tedarikçi ara- aramakta zorluk çekmiyorlar. Burada çok iyi dostluklar da kurulmuş. İşbirliği. Bunları nasıl organize ediyorsunuz? Bu fikir e, sizden mi çıktı?
Sizin mal satmak isteyen Biz e, elimizdeki milyonlarca insana, Türkiye'de sekiz yüz tane marka var. Bir firma, tabii ki franchise müdürleri var ama bu kadar insanla bu kadar kısa sürede görüşebilecek ortamı hiçbir firma yaratamaz. Biz bunu oluşturuyoruz.
Hı hı.
Burada çok büyük bir arenayı oluşturmuş oluyoruz. Kaçırmamak lazım. Şimdiden iki bin yirmi dört kayıtlarımız başladı.
Hı hı.
Hem Namfu'da hem karışık olan yapımıza, gerçek e, diğer e, fuarımıza da e, bir an önce arasınlar, gelsinler burada yerlerini beğensinler.
Hı hı.
Ee, ama ikna etmeleri lazım. Siz seneye katılmayacaksınız, burayı biz alalım falan gibi ikna etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Lütfen yanlış anlamasınlar ama hakikaten hani tam tabiriyle argo tabir kapış kapış gidiyor fuar alanlarımız.
Hı hı.
Çok değerli iki tane dostumuz, çalışanımız Özlem Hanım ve Aslı Hanım müthiş bir özveriyle bu fuarı bir yıldır satıyor diyeceğim ama aslında hizmet veriyor.
Hı hı. Evet.
Evet.
Peki siz yurt dışı fuarlarında da çok bulunduğunuz için karşılaştırmak gerekirse eğer, biz e, yurt dışında ve şeyde e, e, burayla arasındaki farklar neler? Biz o seviyelere ne zaman ulaşırız?
Edibe Hanım, bu söylediğinizi yirmi yıl önce ilk gittiğimde fuara, Almanya'ya gittiğimde hissettim.
Hı hı.
Ee, çok büyük bir fark vardı. Şimdi bir fuarın başarısı katılımcı sayısının mı çok olmasıdır, ziyaretçinin çok olmasıdır mı, organizasyonun iyi düzenlenmesi midir? Ya da üçünün karışımı mıdır?
Hı hı. Hı hı.
Almanya'da bir fuara gittiğimizde burada üç tane holden bahsediyoruz. Orada yirmi tane holden karşılaşıyoruz. Holler arası tren seferleri var, holler arası minibüs seferleri var. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Her yeri gezilemiyor.
Hı hı.
Almanya'da bir fuarda bir kişinin her yeri gezebilmesi için ömrü yetmez. Louvre Müzesi gibi. O yüzden de bence önümüzdeki senelerin en önemli şeyi butik fuarlar oluşturabilmek.
Hı hı. Hı hı.
Daha az insanın, hani böyle Almanya'daki bir fuarda yüz kırk bin metrekare kuruluyor, üç bin katılımcı var. Hemen düzeltelim, on dört bin metrekarede üç yüz katılımcılı yapsınlar.
Hı hı.
Çok daha efektif olacaktır. Ama işte doldur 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 doldur, holler dışarılar bilmem ne.
Hı hı.
Ve şöyle düşünün, açıklama yapılıyor, yüz bin kişi gezdi diyor. Siz bakıyorsunuz kartlarınıza, sizin standınıza üç yüz kişi gelmiş. O zaman yüz bin kişinin demek ki büyük bir kısmı benim standıma gelmemiş.
Gelmemiş.
Büyük bir kayıp var orada.
Evet.
Ee, sizin orada öne çıkma şanslarınız daha da zor olmaya başlıyor.
Hı hı.
O yüzden de kıyaslamayalım.
Hı hı.
Türkiye'deki bir fuar mutlaka en iyi şekilde ziyaret edilebiliyor.
Hı hı.
Her karışı, her metrekaresini insanlar gezebiliyor.
Gezip görebiliyorlar.
Evet, Almanya'da kaçıyor, Fransa'da kaçıyor, İngiltere'de kaçıyor, İtalya'da kaçıyor.
Evet.
Diğer bütün fuarların tüm standlarını gezen insan görmedim.
Evet.
Günde iyi bir görüşmenin mantığında altı ya da yedi tane ziyaret yapabilirsiniz.
Hı hı.
Yani bir standa oturduk, ticaret yapmaya başladık, altı yedi tane.
Evet.
dört günde yirmi sekiz otuz tane. Burası da zor böyle bir gezmek için.
Hı hı.
Buraya tek kişi gelmeyin zaten, ekiplerinizle gelin. Hani bir şey almak istiyorsan tabii yatırım.
Hı hı. Bir yatırımcıysanız.
Mesela şunu çok görüyorum. Üç kişi aynı standta görüşme yapıyor. Ya ayrılın, ayrı ayrı standlarda gidin görüşün. Neden öyle görüşün? Çünkü vakit kazanın.
Hı hı.
Yani yatırımcının yok mu akrabası, tanıdığı, ortağı, ayrı ayrı gezin. Sonra sıcak görüşmeyi bir arada tekrar yaparsınız.
Hı.
Tek görüşmeyle ayakkabı bile almıyoruz, tek denemeyle. Biraz daha hani profesyonel olmak lazım burada.
Anladım.
Heyecanımı başlayın, bağışlayın, kusura bakmayın. <laughs>
Evet, e, Hakan Bey, son bir şey daha eklemek istiyorum. Ben birçok fuarda bulundum ve ziyaretçi olarak da katılımcı olarak da e, firmalar adına bulunduğumda şöyle bir şey hissettim. Burası sanki böyle bir aile ortamı sıcaklığında ve böyle bir sinerji var. Bunu nasıl yakalıyor Özhan Eren ve ekibi?
Ah sormayın Özhan Bey, gerçekten de e, buradan sevgi ve saygılarımı iletiyorum. E, kişilik olarak <laughs> evet.
Herkes çok birbirlerine yardımcı oluyor. Bir dostluk var. Ee, hiç tanımasalar da hızlı dostluklar kurulabiliyor.
Ya üç yüz altmış beş gün takip ettiğimiz şeyler vardır. İşte Ramazan vardır, bayram vardır, bilmem ne. Karşılaşırız ya dostlarımızla.
Hı hı.
Aynı o muhabbet burada da var. üç yüz altmış beş gün sonra burada bir araya geldiğimizde kuruluş akşamı göreceksiniz. Özhan Bey bu hollerin arasında daha yeni kurulurken dostlarıyla bir sarmaş dolaş sarılıyorlar birbirleriyle.
Hı hı.
Sanki geçen sene değil de on senedir görüşmüyorlar gibi.
Evet.
Böyle bir dostluk var. E tabii yirmi yılın dostluğu var. Burada firmalara sorun. on yedi yıldır katılıyorum diyor. on dokuz yıldır katılıyorum diyor. Bir pandemide biraz kopuk olan firmalar var.
Hı hı. Hı hı.
Ama hepsi buradalar. E, sonuçta fuarın üç sac ayağı vardır. Ziyaretçi, katılımcı, organizatör.
Hı hı.
Biri yanlış yapılsa fuar çöker. Burada üçünün de en düzenli şekilde yapılmasını sağlanıyor.
Hı hı.
Üçü de birbirine çok iyi bir iletişim halinde.
Evet.
Methetmeyelim fuarımızı lütfen. <laughs>
Çok teşekkürler Hakan Bey değerlendirmeleriniz için. E, Nisan ayındaki fuarımızı da anons ettik.
Evet.
Önümüzdeki Ekim ayı fuarınızın tarihi de net.
yedi Ekim, yirmi dört Ekim olması lazım.
<laughs> Evet.
Edibe Hanım sınav gibi oldum. <laughs>
Evet. Biraz zorluyorum Hakan Bey'i.
Şeyi de sorun, evlilik yıl dönümümüzü de sorun, bakayım hatırlayacak mıyım?
Evet.
<laughs>
Hakan Bey'i biraz zorladık. Ee, çok yorgun gerçekten, gece gündüz çalışıyorlar. Fuardan önce de çok yoğun çalışıldı. Kendisini çok vakti, fazla vaktini almadan e, iş, gönderelim.
Gönderin beni.
<laughs> Gönderelim. Çok sağ olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Hep böyle yapılır ya, son anda ekleyeceğim.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen.
E, bu gerçekten de franchise konusunda bilgi yüklenen en iyi bir e, durum. E, tabii ki yıl içinde de bazı çalışmalar yapacağız. Sürprizleri bekleyiniz. Değil mi Edibe Hanım?
Bekleyin.
Beklesinler.
Evet, beklesinler. Bom T V için iş dünyasının değer katacak e, içerikler hazırlamaya devam edecek. Projemiz bu yönde. Allah sağlık sıhhat verirse. Tam bayram havası dediniz. Yarın da yirmi dokuz Ekim.
Evet ya.
yirmi dokuz Ekim mesajınızı alıp sizi uğurlayalım.
Edibe Hanım, hatırlıyor musunuz? Geçen gün yolda gelirken bir şey konuştuk. Hayatında bir kere yüz yılı göreceğiz.
Evet.
Ben, sen, belki çocuklarımız.
Bir yüzyılımız yok.
Başka Yüzyılı yaşamak için son yarın var. Ne olur etrafa bakmayın, çevreye bakmayın, hiçbir yere bakmayın. Doya doya bayrakları alarak, ki burada bayrak dağıtacağız herkese. Müthiş bir kutlama hazırladık. Lütfen buradan o yüzyılın, o yüzyılı en başarılı şekilde kutlayacak şekilde e, kutlayalım. Çünkü bakın bugün doğan çocuklar bile değil. yirmi beş otuz yıl sonra falan çocuk sahibi olanlar belki ikinci yüzyılı görecekler. Tabii yüz bir yüz iki farkı var mı? Var. yüz yıl ya. Dile kolay. Yaşasın Cumhuriyet.
Çok teşekkürler. Evet, Hakan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ee, Cumhuriyet Bayramımızı da gerçekten coşkuyla kutlamaktan sakın kendinizi alıkoymayın. Ee, tekrar diğer markayla görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik.
Ben